Arkadaşlar benim halime bakın. Gördüğünüz gibi. Gösterdiğim şeylerde
Tamam Fatma ıslanıyor. Gel haydi.
ıslanmıyorum, merak etme.
Gel.
Çok güzel ıslanıyorum, yağmur yağıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, yağmur yağıyor. Gördüğünüz gibi böyle yerleri göstereyim size. Hep yağmur. Buraya bakın. Hep yağmur oldu. Gördüğünüz gibi. Şimşek atıyor. Ama işte burada el sallamış. Telefon hep ıslandı neyse. Yerleri görüyorsunuz işte fotoğraf çekiyor.
Tamam gel gel.
Ama bahar alası çıkıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi nasıl yapıyor. Şimşekleri atıyor, nasıl güzel. Çok bayıldım. Ama dur başka kadar çekeyim. Gördüğünüz. Birazcık da şeyden çekeyim. Durun. Merhaba arkadaşlar. Yavrumuz açıştırıyor. Gördüğünüz gibi amaç göstersin yerleri.
Şöyle yağıyor arkadaşlar. Bayağı sağanak yağmur başladı. Şimşek falan çakıyor. Değil mi Fatma?
Evet. Islandı.
Çok güzel ya.
Şimşek atıyor. Aa, nasıl güzel.
Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi inşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız ben iyiyim arkadaşlar. Elhamdülillah. Vallahi bugün normalde benim videom vardı arkadaşlar. Nasıl vardı? 15 dakikalık bir videom vardı. Ama benim YouTube telefonumda şöyle bir huy var. 5-6 kez yanlış şifre girildiği zaman telefon kendini kilitliyor arkadaşlar.
1 dakika, 5 dakika, 10 dakika şeklinde kitliyordu. Şimdi de 1 saate kitlemiş. Bir saate zaten video atamam. Yani çekip editleyip montajlayamam. Ben dedim ki Fatma Deren zaten buraları yıkmışmış. Sizlerle beraber Fatma Deren'in gardırobunu iyileştirelim. Yazlıklarını, kışlıklarını ayıralım dedim canlar. Hem de küçük gelenlerini bir ihtiyaç sahibine verelim. Ondan sonra zaten ayıkladıydım hani giyip giymediklerini de. Yine de bir diğer üstünden geçeyim. İşte gidersek bir Aksaray'a gideceğiz. O zaman belki yeni kıyafetler alırım Fatma Deren'e. Vardı kıyafetler de hepsi ya küçük geliyor arkadaşlar. Şöyle kazaklarını bir yere dülleyeyim. Pantollarını da bir yere dülleyeyim. Siz ne ördünüz, ne yaptınız, ne pişirdiniz, neler yaptınız bugün arkadaşlar yoruma yazın. Valla bu aralar diyorum ya video atamıyorum. Bayramın 3 günü zaten misafir geldi, doldu taştı. 4. günde ben hani münasiplarıma gittim. Bu önde vallahi arkadaşlar o kadar çok yoğundum ki ve başımıza gelenlerden <laughs> sonra. Yani cidden hiçbir moral aktivitem kalmadı. Ama yine de dedim ki yani kanal videosuz kalmasın. Kendi telefonumdan çekeyim dedim. Kendi telefonumdan çekiyorum arkadaşlar bu videoyu size. Artık 10-15 dakika bir sohbet yapalım. Onu atayım. Kanalımız videosuz kalmasın. Sizler de bizleri merak etmeyin. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Hepiniz kol kanat gerdiniz, bir şemsiye oldunuz üstümüze. Rabbim hepinizden razı olsun. Allah'ım avuç içlerinize ne kadar dua varsa kabul etsin inşallah. Bu da don. Şöyle eşofmanlarını bir yere ayırayım. Donlarını, pantollarını bir yere ayırayım şuraya. Şöyle ayırayım, olmaz mı? Ay şurada var mı? Şurada da şeyler var. Pantollar mı? Onlar da şey değil de. Onlar da baksın ortadan. Bunlar bizim herhal. Bizim bu. İşte babamın pantolonu. Allah bu anda burada iyileştireyim dedim. Ne öreyim? Tripodu getirdim mi? Tripodun ışığını yaktım mı? Burada şarj makinesini bağladım. Telefonumun da şarj makinesi bozuldu arkadaşlar. Bir görseniz vaziyetini. 5 yıldır tertemiz kullandım, kullandım, kullandım. Bozulacıya gün tuttu. Vallahi bak. Resmen bozulacıya günü varmış, günü tuttu. Rabbim sizden razı olsun. Hepiniz bana destek oldunuz, bir şemsiye oldunuz.
Hayvan düzemedim.
İyi olmadınız, abla oldunuz, kardeş oldunuz, teyze oldunuz, hala oldunuz. Yeri geldi anne yerine koy beni dediniz. Teyze oldunuz, nine oldunuz, anneanne oldunuz, babaanne oldunuz. Mesela beni bir teyze aradı geçen. İsim vermeyeyim burada. Ben dedi anneannen gör dedi. Bir ihtiyacım, bir sıkıntın oldu mu kızım beni ara dedi. Öyle diyen çok. Rabbim Allah bin kere razı olsun hepinizden. Benim teyzem yok.
Ondan sonra herkes kendi yağında kavruluyor arkadaşlar. Kimsesizlik evet.
Merhaba.
Ama bizim arkamızda Allah var. Allah'tan sonra babam var. Rabbim babama güç kuvvet versin. Dosta düşmana gerdan kırdırmasın. Bu kadar.
Merhaba. Az sonra yine nerede çıkacağız, tamam mı?
Evet aşkım. Ama video şeysi kapanmış. Ne onun adı?
Ne?
Ne kapanmış? Sana söyleyeyim. Unuttum onu ben.
Neyse orası çok eğlendi anladım.
Şifreyi kim girdi? Bir saat olmuş şifre.
Merve ben girmedim. Ben girmedim.
Niye öyle oldu ki?
Ama yapmıştır.
Allah Allah. Kendi kendine de öyle oluyor da bazen. Niye?
Evet.
Bu pantolon mu şort mu bunlar? Şort iyi.
Galiba ben yaptım.
Sen mi yaptın?
Unuttum. Herhalde kendisi oldu.
Hadi bir selam ver teyzelerine. Haydi.
Selam.
Ne diyorsunuz teyzelerim de? İyi misiniz de? Hadi bir konuş bakayım de.
Ne diyorsunuz teyzem, iyi misiniz?
Konuş, ben de şurayı. Heh.
Ay ne yapalım sana adım gibi.
Konuş hadi, ben şey derim, konuş.
Dur ne olacak sanki benim.
Konuş konuş. Tişörtlerimi şuraya koyayım arkadaşlar. Yazık çocuğun gardırobı iyice dağıldı. Ya Rabbim. <laughs> Donlarımı da şuna koyayım. Ben normalde Fatma Deren'e biraz kıyafet sipariş vermiştim arkadaşlar.
Gelmedi.
Ama gelmedi. Bakayım iade olduğu zaman ben tekrar sipariş vereceğim Deren'e. Para iadesi olur.
Aynısından ver.
Evet aşkım, aynısından vereceğim. Tamam mı? Ver aşkım. Ver.
Merhaba birazcık aşağıdan mı?
Aşağıda değil kuzum, ben oturuyorum ya. O yüzden bir tane. Sen otur.
Yo yo yo. Ah.
Bu kazak. Ver bu kışlık. Ay keşke bunu arkaya koysaydım. Ay o ne Fatma? Kazak mı hep? Tamam dur.
Bir şey mi oldu da niye öyle dedin?
<laughs> Ne bileyim vallahi çoğuma geldi.
<laughs> Gel.
Oturucuk daha şey edelim. Şuraya gel otur. Hah. Otur kuzum. Zaten geri kalanların da askıya astım iyi Fatma Deren.
Evet geliyorum.
Bunlar askısız arkadaşlar. Kalan kıyafetlerini de askıya astım.
Merhaba şöyle dönüyorum, bir şey olmaz mı?
Bir aşkım. Sen bana ver, ben dülleyim, olmaz mı?
Olmaz.
Sevgingesinin orada gibi düllüyor.
Merhaba biliyorum ben çok oruç tutuyordum.
Efendim aşkım. Evet.
Bu davruş geliyor mu?
Daha kalan bir sene gelmez oruç.
Aynen, şimdiki yemek yiyebileceğim.
<laughs> Tulumu bu da Fatma Deren'in.
İki tane tulum var.
Ben bunu ta 2 yaşındayken aldıydım arkadaşlar LC'de.
İki tane tulum aldım.
Şunu tut ben şöyle, şöyle tut. Ha. Ta LC'den aldım ben bunu 2 yaşındaydı Fatma Deren.
Zaten şöyle gel.
1,5 yaşındaydı. Annem dedi bunu nasıl giydireceğim üstüne Fatma Deren'in dedi. Ben de anne büyüyünce giyer dedim, ne bileyim ben, aman arkadaşlar vaziyetimizin hallerimizin böyle nice olacağını. Hayırlısı işte. Rabbim böyle uygun görmüş. Ne diyeceğimi unuttum, şaka mı? <laughs> Rabbimin hikmetine kimse sual edemez.
Şaka mı bunlar be?
Şaka gibiyim aynı. Bu ara şaka gibiyim.
Aynen şaka gibi.
Konuşmayı de unuttum iyice. YouTube çekmem ama bayağıdır.
Nerede bu kimin?
Bu dursun şurada.
O kimin?
Dursun o orada.
Benim mi?
O benim.
Evet, benim annem.
Benim dediğim yani bizim dolaptan herhalde.
Ha. Benim yerimden yer çıkıyor. Her şey.
Kız bunlar kışlık mı? Benim gözüm de görmüyor arkadaşlar.
Evet kışık ne abla?
Nereye koyduğumu da gözüm görmüyor. Nasıl uykum geldi.
Gözlüğüm nerede?
Şimdi bir yemek yiyip atacağım vallahi bak.
Nerede çekeceğiz?
Öyle. O derece yani uykum var.
Ay şükür bitti.
Dur bakayım bir. Dur bakayım bir.
Baba ben koyuyorum.
<laughs> Koy kızım.
Şöyle koyuyorum.
İyileşecek ora. Gerçi öyle koyalım, öyle alalım. Olmaz mı?
Olur.
Olur.
Sen bana ver ben koyayım.
Al kuzum. Al aşkım. Koy. Koy bir tane.
Bu yırttım.
<laughs> Gel. Ay dur. Dur yıkılmasın dur.
Tut. Az kalsın yıkılacaktı.
Yani şöyle bir düzelttik ya. Ne öğrenelim aman. Bu oyuncaklar kim böyle koydu ya buraya? Emoş mu? Ne oldu? Neye bastın?
Yanlış yaşına bastım.
Niye oraya ittin? Açılmıyor ama. Ha?
Bas.
Ha? Öyle yapma kuzum.
Yanlışa bastım ya.
Al şunu da. Benim de karnım nasıl ağrıyor arkadaşlar. Hastayım vallahi.
Çorapları nereye koyalım?
Ver aşkım şunları. İşte Fatma Deren'in oteli.
Yazın kalksın kafasına prenses.
Yazın sıcak olunca daha
Etiye bakın hele teyzeleri.
Neden şunların teki ya kaybolur?
Bu da kilotlu çorabı. Bu da atlet mi?
Ben de şunun tekini arıyorum.
Şimdi ben görünüyor mu? Görünüyor mu da?
Görünüyor. Niye solunda?
Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Beni buraya kadar izlediniz. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Al kızım. Bunun teki yok mu anneciğim?
Yok.
Yok mu bunun teki?
Bunu masaya atalım mı?
Aman dur bakalım be. Buluruz belki.
Bu da benim elbisemin şişesi.
Neyse. Şuraya gel de şuradan konuş. Gözükmüyor.
Takomu.
Gözükmüyor. Şuraya gel.
Tokumu, tokumu.
Tokumu ne?
Tokumu.
Tokumu ne demek?
Diyemem askısı ya.
Ha askısı. Takımı mı?
Takımı diyorum ben de.
Ay öldüm vallahi, öldüm öldüm öldüm.
Ama şunu unuttum.
Dur bakayım. Şunu da bir çorabı.
Az sonra görüşürüz.
Dur dur kapatma.
Ay, bakın.
Editleyemem. Oh.
Bu telefon mu oldu? Unutup telefon nerede?
YouTube telefonu kilitletmişsin. Vallahi kilitlenmiş YouTube telefonu.
Ha! Ben kilitletmedim ki.
Kilitletti ya.
Ama
Şu çorabı al da koy şeye kızım şura. Hadi yerine koy. Çorabı al aşkım şurada kızım. Şurada bir tane. Hadi al kızım. Bu da yeni şarj aletim arkadaşlar. Yine aldım.
aa,
Eskisi 5 yıldır kullanıyorum arkadaşlar. Benim telefonum 5 yıllık. Ondan sonra o da yandı. Bunu aldım. Nasıl pahalanmış. Ben aslında pahalı <laughs> değildi. Ben orijinal almıştım o zaman.
ucuz muydu?
350'ye falan almıştım. Şu an yine 350'ye aldım.
Ne yap?
Ama bu orijinal değilmiş sanırım. Kullanırsın yine dedi telefoncu. Murat abiye gittim geçenlerde. Oraya baktık. O da şey dedi. Type-C yok bizde dedi. Ben Type-C istiyordum. Normalmiş onunki. İşte normal uçluymuş. Benim telefonum Type-C girişli ya, olmadı. İşte ben de bunu aldım. Bakın şöyle göstereyim. 14 Pro Max'in şeyiymiş. Şarj aletiymiş. Ve benimki 14 Pro Max değil.
Ne yapar hadi
Doktor bu da olur dedi. Ay doktor ne ya, telefoncu.
ne yapar? Hadi acıktan ölüyorum, yiyelim.
Yemek yiyecek arkadaşlar biz. Sağ olun. Teşekkür ederim beni buraya kadar izlediyseniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Merve kardeşlerinden YouTube kanalında kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Neden yapalım?
Ortadan.
Şurada.
Ortadan, ortadan. Merhaba arkadaşlar. Telefon yine yamuk duruyor ha. Videomuzun devamına hoş geldiniz. Ben biraz kendimi topladım. Bugün iyiyim. Şükürler olsun Rabbime. Elhamdülillah.
Bugün ne yok? Ben bir fırına patates attırdım Emoş'a. Emoş dedi, abla canım istiyor fırına patates atalım dedi. Ben de atılsın dedim. Ondan sonra soğan getirmiş Emoş.
Attık.
Ha şöyle bir gönlümüz geçsin.
Bu çürük.
Yiyelim arkadaşlar. Çürük değil anne bu.
Ne ya?
Sen ne ördün Emoş? Anlat.
Ne örüyorum?
Bu tokayı arıkta biz sen koluna mı taktın o tokayı?
He kız bazen kayboluyor da. Ya da Fatma'ya neyim lazım oluyor.
Fatma'nın kafasında yoktu ondan diyor.
He bazen çıkarıyorum diyor bir yerden.
Onu ora bura atıyor.
He ondan koydum. Bana diyor sonra ne koydun diye.
Sen ne ördün Emoş?
Esbabı serdim.
Beyazlar serdi arkadaşlar Emoş. Abla sererken çekeceğim da dedi. Heh. Sererken çekeceğim dedi. Geri de oranın lambası otomatik arkadaşlar. Ondan sonra çekmedim abla geri dedi.
Çekemedim.
Tamam Emoş, sıkıntı yok dedim. Öyle yani yazık çocuk kon, evi barkı gördüm.
Ben de şeyleri dülledim.
Ben şurasını severim, burasını ben yiyeyim.
Ben de yiyeceğim.
Buna ezeceğim şöyle ben. Ondan sonra üstüne limon atarım arkadaşlar. Üstüne pul biber. Karabiber de getirdin mi Emoş?
Bunu soyamadım sen soy.
Yoğurdu var.
Bitti mi karabiber?
Merve ben kabuğunu yiyeceğim, dayanamıyorum.
Var da ne bileyim onu getirdim.
Bir tane.
Tamam, biraz sonra ben ayaklanayım da getireyim. Sobaya çay koy dedim Emoş'a da koymamış. Kumda su var aslında. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah ya Rabbi.
Sen namaz kılıyordun.
Sonra kılarım kızım.
Unuttum. Musluk telefon mu okuyor? Öbür telefon mu?
Ezan okunurken konuşulmaz.
Suyunu sıktırdı. Nasıl?
Aziz Allah, şefaat ya Resulallah ya Rabbi. Allah'ım. Ne bileyim, bu da böyle bir limonmuş, anlamadım ki.
Öyle bilmiyormuş.
Gelin buyurun arkadaşlar hep beraber
Hep beraber yiyelim. Ben de soğanımızı soyuyorum.
yiyelim. Emoş bir karabiber getirsin buna, çünkü karabibersiz olmaz bu.
Var ya.
Buna yoğurt alacaktım sarımsaklı da. Ben sarımsak almamışsın bu hafta.
Soğan.
Sarımsak
Ben de soğanımızı soyuyorum.
getir de soyalım.
Ne yapalım, ben hepsini soyarım.
Getir.
Sana gerek yok.
<clears throat> Getir.
Senin gözlerin yaşar.
Şöyle arkadaşlar patatesi şey ettim.
Soydum, ezdim.
Elimden sorsaydı.
Dur Deren. Tamam bir lafın arasına girme kızım. Prensesim. Hıncık konuş haydi. Ben sustum.
Ne yapayım? Niye elimden yapmıyorum? Ben elimle yapıyorum.
Tamam, tamam kuzum yapıyorum ya bak.
Aa, gerçekten. Ama
Aha.
koy. Ye al hatma diyorum ya.
Ne diyecek ya arkadaş? Getir.
Ben sevmem.
Anneciğim getir. Ben de bu ara Hazreti Yusuf'a bakıyorum arkadaşlar.
Prensese bakalım mı?
Onu bitti. Beyaz Yalan diye bir filme bakıyordum. O da bitti.
Aa,
Vallahi şaştım kaldım. Öyle televizyona bakıyorum.
saçtık kaldık.
Dışarıda da gurul gurul nasıl yağıyor. Emoşkile çektiniz mi diyorum.
Çektiydik.
Çektik. Konuştunuz mu?
Konuştuk iyi Fatma.
Ben konuştum.
Kaç dakika çektiniz?
Bir iki dakika olmuştur.
Bir iki tane.
Abla biz çekerik dediler. Ben de tamam dedim.
Bir sürü atıştırdım.
Çok mu yağdı?
Nasıl yağıyordu? Sağanak yağıyordu da.
Ben fişleri çektim arkadaşlar. Televizyonum falan, televizyon yanar diye. Kamera duruyor da.
Televizyona
Bana
Geçti ama şimdi yok şey.
yok canım iyi.
Geçti.
geçti kalan yağmur. Bu daha başlıyor. Kar mı yağacak, ne yağacak?
Kar yağmaz da kalan. Emoş, Nisan yağmuru.
Geçti o kalan ev.
Nisan ya Emoş Mayıs'ta mı?
Yağar yağar.
Nisan'da mı?
Nisan'dayız.
Mart, Nisan. Doğru, Nisan yağmurları iyi Emoş.
Hı hı.
Emoş limonu şöyle
Yaz yağmuru.
yaz yağmuru da çok kötüydü.
Bir çıksaydın sen dışarıya görseydin.
Hep çamur vallahi tarlanıyor.
Sen bana şey tava gelir Emoş.
Sen bir çıksaydın.
Neye geliyor?
Meyve sen bir çıksaydın dışarıya görseydin.
Emoş şuna tuz ek kızım.
Al Merve.
Heh. Ben buraya ektim mi her şeysini? Tuz mu ekmedim?
Karabiber ektin mi?
Hı hı.
Al.
Tuz yok onda bir de. Tadına bir bak da yine de.
Ama şimdi bir tane getirdin.
Neye?
Ne kızım?
Çatalı.
Bir şey olmaz ekmeğine ye.
Emoş getir çatal da çatalla şeyi katayım. Çatal getir kızım.
Ben çatalına yiyeceğim.
Sobada nasıl gur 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 yanıyor.
Allah.
Allah.
Rüzgar var ya.
Gelin buyurun arkadaşlar, ekmeğe dürünü verelim.
Film var mı?
Hepsini yedik ki nerede?
Bugün cuma.
İyi.
Cuma filmi var mı cuma'da?
Bu bayram tatili girdi. Yok filmler.
İstedim elim basıyor.
Bugün bayram iyi doğru.
Meyve
Gerçi bayram geçti de.
yan okul var.
Fatma nasıl tutturuyor yarın gelecek iyi.
İyi götür bakalım.
Götürsün bir gol gelsin.
Sen gelmiyorsun.
Ben evdeyim, hastayım, havada yok.
Yatar o evde. 8.30'da gidecek bu yarın.
Yok 8.30'da erken değil mi?
İrken de bilmiyorum. Programı öyle ayarladıydılar.
Abu.
Alın kızlar. Hadi yiyin.
İrken uyuyacağım Fatma.
Yiyin bak.
Yapacak bir şey yok.
Al olsun. Nasıl tadı? Azıcık yaklaş şöyle ya.
Acı.
Çok mu acı? Sana ayrı yapayım mı?
Ne yapan değil mi? Onun gibi yapar mı?
Kaşığın nerede?
Onun gibi yapar mı?
Öyle mi yapayım?
Hı hı. Çok seviyorum biliyorum öyle.
Nasıl yanıyor sobada ya Rabbim.
Abu benim sırtım yandı.
Azıcık dur evde kızsın, dondum ben. Vallahi üşüdüm Fatma. Sen üşümedin mi?
Yo, ben terliyorum bile.
Ya!
Onu da ekme.
Yemo, sen acıyı seven.
Kim?
Yemoş.
Ben mi?
Yemoş, yemoş.
Ha. Biliyorum ben sevmem acıları.
Sen bebeksin daha normal.
Sen seviyor musun?
Dokanıyor bana yemem.
Evet yemem. Biliyorum. Ama su bana bitirme.
Yukarı hem de sulamadık. Yukarı sulasaydık bölünürdük de.
İyi giderdi.
Sulamadım.
Patates olsaydı sulardık cıp cıp yerdik. Bir tane öyle yaptıydık ya.
Hı hı.
Kimdi o patates?
Ama şunlardan attı ben bir elimi yıkayayım kızım.
Ama ver ben atayım, ver ver.
Attım, çok atma.
Buzlu olsun ya.
Ya da peçeteye sileyim.
Yeter yeter.